Hepinize selamlar arkadaşlar, ben BAYMASKELİ. Bugün sizlerle beraber Farming Simulator 2025'teyiz. Ve bugün arkadaşlar tam tamına 160 ton yük çekecek küçük traktörlerden arkadaşlar. Evet, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomuza geçelim. Ford 660 büyük ihtimal bu. 6060 olabilir. Evet, çekemedi arkadaşlar maalesef. Yani küçük traktörlerin gücüne bakacağız. Bakalım bir daha. Evet, 6600. Tamam arkadaşlar. 135'lik Massey'in umudum fazla yok ya. Çekemez herhalde. Bir bakalım. Şöyle bir yanaşalım. Gel abi, gel abi, gel abi. Taktık. Hadi bakalım. Abi bir yaptı. Çok az bir şey kılıçta diyor. Tamam. Yeter. Bizim için böyle daha iyi. Yani kısa şeyleri tahmin yapabiliriz arkadaşlar. Neyse, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğenin arkadaşlar. Her şey sizin için. Bu da Masseyferguson X50'si arkadaşlar. Yani 50 çarpı. Evet, bundan da bir deneyelim. Bakalım bakalım. Eğer çekebilirsek ne ala, çekemezsek hayırlısı. Yok abi. Bu çok çekemedi kardeşim. Evet arkadaşlar, şöyle bir planımız var. Şimdi buradan da söyleyelim. Mesela küçük boyları yaptık. Hani orta boya geçeceğiz. Orta boyu yapınca büyük boylara geçeceğiz. Yani öyle öyle yavaş yavaş çekmeye başlayacağız inşallah. Sonra daha farklı şeyler yapacağım arkadaşlar. Onlar da sürpriz olsun. Yani büyük traktörlerden sonra çok değişik daha şeyler yapmak istiyorum. Evet, Türk fiyatımız 640 arkadaşlar. O çekti abi bu. Bir yandan arkada trafik var arkadaşlar. Şöyle bir hemen hızlıca geçelim. Yani bendeki küçük traktörlerin şeyini yapalım. Bu da Massey Ferguson'un 240'lığı. Yani Dix fren arkadaşlar. Turbosu da var. Bunu da buradan söyleyelim. Yani tonaja bakarsanız arkadaşlar, yani küçük traktörlerden 285'lik falan olabilir arkadaşlar. Hani benim tahminim 285'lik.
165'lik de olur. Bakalım bakalım hangisi çekecek arkadaşlar. Evet. 265'lik arkadaşlar Massey Ferguson'un. Ama çok seviyorum ben bu traktörü ya. Bayılıyorum ben buna ya. Şu sürüş, bak lambalar bile çok güzel ya. Ha, takamadık <laughs> abi, neyse. Çaktırmayın arkadaşlar. Evet, şöyle bir yavaş yavaş gelelim. Gel abi, gel abi, hadi abi. Tamam. Evet arkadaşlar, tekrardan söyleyeyim, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızı beğenin arkadaşlar. İnşallah buna beğendiğimiz, hani istediğimiz şey gelir. Görüntüleme falan. Siz de hoşunuza gider sizin için. Bu da 285'lik arkadaşlar Massey Ferguson. Yani bu traktörden umudum var. Şimdi hepsini çekip çekip de videoyu bitirmek istemiyorum arkadaşlar. Hani mesela en fazla 4 gaz. Yani şu ibrede 4 yazması lazım. Aynı böyle 5, 6 falan. Evet, 1'i gördük, 2'yi gördük. 3'ü gördü. Tamam. Bu çeker abi. 5'i de gördü. Tamam. Bu çeker. Hani fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Çünkü traktörlerimiz var. Bu da Tümosan 80-80 miydi? Yok, 82-80 arkadaşlar. Evet, inşallah yanlış söylemedim. Tümosan'dan da ümidim var ama yani yine sizin için bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Evet, tekrar kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videolarımıza desteğiniz çok önemli. Bazı arkadaşlar hani yorum yaparken yanlış yazabiliyor. Mesela bizi kötüleme amaçlı falan şeyler yapabiliyor. Canları sağ olsun arkadaşlar. Aha, 6. Tamam abi, sen de çekin. Ama bu bayrağı çıkmak biraz sıkıntılı. Evet, gazı böyle kesiyoruz. Gördün mü, böyle kalın işte Tümosan'ım. Ah. Evet, Tümosan da başarısız oldu arkadaşlar. Diğer traktörümüz Massey, yok, ne Holland kaçtı lan? Neyse bakalım, ona gidince bakarak, tam bilmiyorum arkadaşlar onu da. 75'lik, ha 75'lik pardon arkadaşlar, 75'lik olabilir. Son traktörümüzde aynen bak TD4 75 Ne Holland'ımız. Son traktörümüzde John Deere arkadaşlar. John Deere'den pek bilmiyorum da çekebilir abi bu. Bu New Holland'da pek gücü yok gibi ya. 75. Sadece Massey'i çekti biraz. Bir de Tümosan çekti. Geri kalanı zaten. Oo. Yok abi, bu da değil.
Yani toplam arkada 160 ton var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sadece bu küçük traktörlere özel. Hani büyük traktör geldi mi mesela 400 ton 500 tona geçebilir bunlar yüklerimiz. Evet, farklı diğer türlü şeylerimizde daha çok yani tonaja girecek, daha çok şeye girecek. Adını siz söyleyin. Şimdilik New Holland'ımız da başarısız oldu arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Evet, John Deere 4440 arkadaşlar. Lan ağaca vurduk, neyse. Evet, şöyle bir deneyecek arkadaşlar. İnşallah sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar, tekrar bu seriyi beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, desteğiniz çok önemli arkadaşlar. Şu an büyük bir destek bekliyorum sizden. Hani eğer bu tarz içerik istiyorsanız beğenip abone olmayı lütfen yapın yani. Dedikten sonra kasamızı takalım bakalım, römorkumuzu. Lan ters ters bırakmıştık ya. Neyse şöyle bir yanaşalım bir. Şöyle. Ya John Deere de iyi marka tabii, çok güzel yeşil ördek de. Ya şimdi bizim favorimiz Massey'dir. Bir de New Holland. Ya Türk fiyatımız da tabii çok güzel traktör ama şey olarak New Holland demek istiyorum arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakalım. Çekmez arkadaşlar. Evet. Yok abi yok. Bu çekmeyecek. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğenin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.